İdrar yollarındaki bakterinin çoğalmasıyla beraber vücudun gösterdiği bir takım etkiler vardır. Burada idrar yaparken yanma, sık idrara çıkma, aciliyet hissiyle apar topar tuvalete koşturma ihtiyacı, hatta yolda bir iki damla idrar kaçırma söz konusu olabilir. Mesane bölgesinde ağrılar, hatta idrar bitmesine yakın son kısmında bir iki damla kan gelmesi şeklinde belirtiler olabilir. Ancak bu sadece mesane içinde sınırlı enfeksiyonlar şeklinde söylenebilir. Eğer tedavi edilmezse kişi bu şikayetleri dile getirip tedavi yönünde herhangi bir girişimde bulunmaz ise o zaman buradaki bakterinin çoğalması ile bakterinin böbreklere ulaşması söz konusu olabilir. Böbreklere ulaştığı zaman bel bölgelerinde ağrılar, üşüme, titreme, 38 dereceyi geçen ateş şikayetleri, hatta bulantı, kusma, bakterinin kana karışması sonrası bakteremi ya da septisemi dediğimiz tansiyon düşmeleri, bayılmalar, böbrek yetmezlikleri veya diğer organların yetmezlikleri şeklinde ilerleyebilen ciddi klinik durumlarla karşılaşılabilir.